Arkadaşlar yorumlarda okudum. Arabanın kronik arızalarından bahsetmeyi unutmuşuz değil mi Doğan Tabak? Kusura bakmayın. Arabanın en büyük kronik arızası arabanın var olması. iPhone alma diyen arkadaşlara sesleniyorum. Bak ses nasıl kayıyor bak. Ses nasıl kayıyor? Hocam ses kayıyor hocam. Ototün yok mu hocam? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tavuk nasıl pişirilir onu göreceğiz. Hocam bu şefim, tavuklar fabrikasyon mudur?
Fabrikasyon e, geçen sene aldım. İşte bir, bir yıl beklettim. E, öyle özelliği o bu tavuğun.
Şoka soktunuz mu peki bunları?
Evet, şoka girdi tavuk. Beni görünce zaten. <laughs>
Şimdi bunları bunlara baharat da yapmak lazım şimdi.
Tabii bunu şimdi marine edeceğim birazdan. Böyle bir
O zaman abi ilkbahar mı sonbahar mı atacaksın?
karnabahar atacağım.
İftar saati mesaj geldi cama çık diye. Bir çıktım. <laughs> Kanka görünmüyorsun çok.